Herkese merhaba. Bu videoda Banggood üzerinden satın aldığım yüz seksen watt D L yirmi dört P iki nokta dört inç L C D ekrana sahip Bluetooth özellikli batarya kapasitesini ölçen kör yükümüzün incelemesini yapacağız. Kısaca özelliklerinden bahsetmek gerekirse cihazımız on iki volt bir güç kaynağı ile beslenmekte. Güç kaynağımız da şöyle kutu içinden çıkıyor arkadaşlar. on iki volt bin miliamperlik bir güç kaynağı. Bu adaptörümüz, e, cihazımızı çalıştırmak için. Test voltajı da iki ile iki yüz volt arasında arkadaşlar ve doğru akım, e, kapasitesini ölçüyor. Amperi de sıfır nokta iki amper ile yirmi amper arasında bir ölçüm yapabiliyor. Tabii bunu iki yüz voltla bir ölçüm yapmak istersek de kalkıp da yirmi amper değil de beş yüz miliamperlere geçmememiz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa cihazın içindeki MOSFET'i patlatırız. Maksimum yüz seksen watt'a kadar ölçtüğü için yüz seksen watt'ı burada gördüğünüz arkadaşlar, fazla sınırları zorlamadan pilinizin testini yapabilirsiniz. Şimdi cihazımızın yanında gelen kablo ve uçları kutudan çıkaralım. Gördüğünüz gibi değişik portlara sahip tip C girişimiz, micro U S B girişimiz, mini U S B girişimiz ve sıfır nokta beş milimetrelik bir girişimiz bulunmakta arkadaşlar. Bunu da cihazımızı bu şekilde monte ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bataryanın sıcaklığını ölçebileceğimiz bir kablo gelmekte. Onu da buraya bağladığımızda, şuraya bataryamızı değirdiğimizde bataryanın sıcaklığını da L C D ekranından görmüş olacağız. Şöyle U S B kablomuz geliyor arkadaşlar. Güç kaynağı adaptörlerinin, e, kapasitelerini ölçmek için, e, böyle U S B kablolarını kullanabiliyoruz. Şöyle dört tane de kablomuz geliyor. Timsah ağızlı başlıklı. İki tanesi ince, iki tanesi de kalın arkadaşlar. Kalın olanları amper ölçüyoruz. İnce olanlarla da voltajı görüyoruz. Bunların da nasıl bağlantı yapıldığını ve kullanıldığını şimdi sizlere göstereceğim. Kutu içinden şöyle bir pilinizi test etmek istediğinizde bağlantı şeması geliyor arkadaşlar. Şurada bir, e, girişlerimiz var.
Bunların iki tanesini paralel, iki tanesini paralel olarak volt amperi ölçmek istersek bağlantı yapabileceğiz. İsterseniz de böyle dört tane e, kabloyu bağlayarak pil başlığı üzerinden pilimizin amperini yine ölçmüş olacağız. Cihazımızı çalıştırmak istersek e, cihazımızın hemen arkasında bulunan beş buçuk milimetrelik bir girişimiz var. Yanında gelen adaptörün fişini buraya takıyoruz. Gördüğünüz gibi cihazımız uyarı vererek çalışmaya başladı. L C D ekranımızdan e, görüyoruz şu anda çalıştığını. Lastiği de çıkaralım. Şurada Bluetooth işaretinde görüyoruz arkadaşlar. Bluetooth'a herhangi bir şifreleme sormadan cep telefonumuzla bağlantı kurarak bu L C D ekranın cep telefonu gelmesine olanak sağlıyor. Şimdi kabloları bağlayarak e, pil testini nasıl yapacağız onu göstereceğim size. Cihazımızın altında artı artı eksi eksi ayaklarını görmekteyiz. Ortadaki iki tanesi voltajı ölçüyor arkadaşlar. Voltajı ölçmek için de ince kabloları bağlıyoruz. Aynı zamanda da amperi de ölçeceğimiz için amper kablolarını da sağ ve sola bağlıyoruz. İsterseniz bu iki kablo yerine küçük bir kabloyla paralel bağlantı yaparak da kullanabilirsiniz. Kabloları bağladık. Şimdi bir tane bataryamızın testini beraber yapacağız. L C D ekranımızı görüyorsunuz. Üzerinde bir takım rakamlar var. Hemen şurada vol yazan yerde e, bataryanın voltajını görüyoruz. E, C U R yazan yerde de bataryanın ne kadar amper çekildiğini e, bize gösterecek. Hemen şurada da Time Disk şarj var. Buradan da şarj süresini ayarlayabiliyoruz. En üstte I S yazan bölümde de bataryanın kaç amperle deşarj olmasını istiyorsak bunu buradan ayarlayarak pilimizin C değerine göre deşarj yapmamızı olanak sağlıyor. Şurada dört tane de tuşu görmekteyiz. Setup tuşu var. Buradan menülerin içinde dolaşmamızı olanak sağlıyor. Setup'ı basılı tuttuğumuzda buradan da sağ sol hareketleri yapabiliyoruz. Üzerindeki rakamları değiştirmek için en altta da on off düğmesi gözükmekte. Şimdi bataryamız liion batarya. Bunu iki ampere kadar e, deşarj yapabiliriz. Deşarj yapmak için de Setup tuşuna bastığımızda ok işaretimiz hemen şuraya geldi. Yan tuşlara basarak buradan amper ayarı yapabiliyoruz. Kaç amperle deşarj yapmamız gerekiyordu? iki amperle deşarj yapmak için ikiye ayarladık ve setup'a basılı tuttum arkadaşlar. C C'nin yanıp söndüğünü görüyoruz. Buradan e, ne kadar sürede deşarj yapmasını istiyorsanız buradaki saati ayarlayabiliyoruz. Ortalama iki saat sürsün derseniz iki saati e, ayarlayabilirsiniz. En altta da bataryanın kaç volta kadar deşarj yapılmasını istiyorsanız o voltaja kadar pilin deşarj olmasını sağlar. O voltaja geldiğinde de e, pilin e, tam boşalmamasını olanak sağlar. Bu çok güzel bir özellik. Özellikle liion batarya, LiPo batarya, lto batarya gibi bataryaları tam boşaltmamak gerekiyor. Liion bataryalarda da iki buçuk voltun altı tehlikeli. Ben de buradan zaten iki buçuk volta ayarladım. iki buçuk voltun altına düştüğünde deşarjı kesiyor cihaz. Amperimizi ayarladık. Hemen e, start düğmemize basıyoruz arkadaşlar. Ayarladığımız gibi iki amperin üzerine çıkmıyor. Bataryamızın içindeki voltajı görüyoruz. E, deşarjımız yaklaşık iki saat boyunca sürecek. Bu iki saat içinde de bitebilir de artık pilin kapasitesine bağlı. Deşarjın hızlı yapılmasını istiyorsanız da yine pilin C değerine göre buradan e, deşarj amperini yükseltebiliriz. Hemen şuradan üç ampere aldım. Alım devreye girdi ve üç amperle deşarj yapmaya başladı. Pilin voltajı da üç buçuk volta düştü arkadaşlar. Daha da hızlı deşarj yapılmasını istiyorsak da yine aynı şekilde e, bunu amperini yükseltmemiz gerekiyor. Şu an dört ampere yükselttim. beş amper. Şurada deşarj voltajımız vardı. iki buçuk volta ayarlamıştık. Şu an beş amperle deşarj yapıyoruz. Deşarj voltajını şöyle üç volta ayarladım arkadaşlar. Deşarj amperi de biraz yüksek. O yüzden hemen durdurabilir. Şöyle bir deşarj yapalım. Pilin voltajı üç nokta ikide arkadaşlar. üç volta düşünce otomatik olarak cihazımız deşarjı kesecektir. üç nokta elli voltlara düştü. Şimdi üç volta kapanacak mı hep beraber göreceğiz.
Evet arkadaşlar, üç volta düştü. Cihazımız deşarjı kesti. Bataryamızı koruma altına almış olduk arkadaşlar. Çünkü belli bir e, voltun altına düşmememiz gerekiyor. Şimdi bu U S B portlarının olduğu kart arkadaşlar cihazı bağlayacağım. Buradan da evimizdeki e, şarj adaptörünün ne kadar kapasitede olduğunu bize gösterecek. Şöyle otuz bin miliamperlik bir power bank'ım var. Bunun çıkışlarından iki nokta bir amper aldığımız cihazın üzerinde yazmakta. Powerbank'ımızı test etmek için önce cihazımızın üzerinden bir ayar yapmamız gerekiyor. beş ampere ayarlamıştık. Bunu düşürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle iki amperle deşarj yapalım. İki tane tuşumuzu şöyle basılı tutalım arkadaşlar ve sıfırlasın cihazımız. Powerbank'tan gelen micro U S B portunu cihazımızın micro U S B girişine bağlayacağım. Bağladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş volta gösteriyor şu anda cihazımız. Deşarj yapmak için iki ampere ayarlamıştım. Start'a bastığımda Powerbank'ımızdan gerçekten iki amper alabiliyor muyuz? Bize gösteriyor arkadaşlar. Powerbank devremiz iki amperi karşılıyor. Bataryanın dört nokta yedi voltta şarj olduğunu düşünürsek bir portundan iki amperlik bir güç alabiliyoruz. Diğer portu takalım. Diğer şarj çıkışından da yine iki amperlik bir güç alabiliyoruz. Powerbank'ımızın çıkışlarını da bu şekilde kontrol etmiş oluyoruz. Elimde Samsung'un beş volt üç amperlik şarj cihazı var arkadaşlar. Şöyle U S B tip C bir çıkışı da sahip. E, şarj adaptörümüzün gerçekten üç amper verip vermediğini yine bu cihazımızla ölçüm yapabileceğiz. Ölçüm yaparken şarj cihazın orijinal kablosunu kullanmaya dikkat edin. Uyduruk kablolarla adaptörümüzün e, gerçekten e, amperini alamayız. Bunlara dikkat edelim. Şarj cihazımı prizime taktım. Cihaz üzerinde bulunan tip C girişine bağlıyorum bu şekilde. Çıkış olarak da beş voltu görüyoruz. iki amperlik bir güç çekimi yaptığımızda iki amperde dört nokta sekiz volta düştüğünü görüyoruz. Bunu dört nokta altı volt, dört buçuk volta kadar düşürebiliriz. Şuradan hemen üç amperi alacağım. Bakalım sonuç ne olacak.
Evet, üç ampere aldım. Şarj cihazımız dört nokta yedi volta düştü arkadaşlar. Gerçekten de, e, üç amperi destekliyor şarj cihazımız. Bu cihazımızla sadece liion pilleri değil, elektrikli bisikletlerimizin, e, bataryalarını da test edebiliyoruz. Özellikle elektrikli bisikletlerde üç tane, dört tane, beş tane, altı tane seriye bağlanmış bataryalar bulunmakta. Bunun içinde ölü olan bataryayı bulmak için de yine bu cihazı kullanmamız gerekmekte. Kapasitesi ne kadar olan bataryaları bulmamızı olanak sağlar. En düşük kapasitede olan bataryayı da değiştirdiğimizde altı batarya veya dört batarya değiştirmek yerine ölü olan bir bataryayı değiştirerek çok fazla masraf yapmamamıza olanak sağlayacak. Batarya test cihazını siz de almak isterseniz videomun açıklama kısmında link var. O linkten satın alabilirsiniz. Aynı zamanda indirim kuponu da veriyorum. İndirimli olarak bu cihazı sahip olabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar. Bir inceleme videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.